Herkese merhaba. Ukrayna'nın başkenti Kiev'deyiz. Burada Boryspil Havalimanı'nı görüyorsunuz şu an. Hatta birisi az önce yine taksi yapıyor. Amacım yukarıdan göstermek, yani F-35'le uçup yukarıdan göstermek ortamı. MSFS sonuçta biliyorsunuz işte gerçek uydu görüntü baz alarak oluşturuluyor ve ortamı daha iyi görebiliyorsunuz. Daha doğru bir grafikte. O yüzden bir uçalım. Ama bu arada mesela bu eklentinin geliştiricisi Ukraynalı. Pyreegue Devco olarak geçiyor Pyreegue ekibi. Şu an onlar da mesela Ukrayna'dalar. Hatta Orbix'te bu eklentiler mesela satılacak ya şu an. Bunlar Mart sonuna kadar buradan elde edilecek gelir Ukrayna'ya bağışlanacak. Hatta Orbix'te de birkaç tane daha partner buna katılmış. Orbix'in kendi eklentisi var birkaç tane. Mart sonuna kadar elde edecekleri geliri Ukrayna için kullanacaklar. Çünkü bu adamın zaten dediğim gibi bak Lviv, yine Odessa, Boryspil, buraları biz kullanıyorduk. Hatta yayında falan da uçmuştuk. Bir uçalım bakalım, bir göstereyim size merak edenler varsa daha net bir şekilde olayları nasıl olduğunu ve Dinyeper Nehri'ni falan gösterelim. F-35 uçağı zaten India Foxtrot Echo'nun bir eklentisi. Son sürümdeyiz şu an zaten. Beta'dayım ben özellikle. Hatta işte Ukrayna Airlines uçaklarını falan da görebiliyorsunuz. Şöyle bakarsak ortama, canlı hava durumundayız bu arada. Havalimanı güzel bir eklenti tabii. Ama şu an yaşananlar kötü. Şöyle sağa doğru gidelim. Şurada birisi de uçuyor sanırım. Şu an belki normal multiplayer'de daha fazla insan vardı ama mesela birisi arkada helikopterle doğdu. Ancak ben beta'dayım. Team Update 8 betasındayım. Pazartesi zaten bitecek. Tam sürüm gelecek. Şöyle bir havalimanına kalktık. Şu an zaten doğusunda kalıyor aslında şehrin. Hatta şöyle bakalım. Bir durduralım. Navigraph'tan bakalım. Şu an biz Navigraph'ta şöyle bakarsak ben buradayım görüyorsunuz. Şuradan kalktık. Havalimanında şöyle kalktık. Şuraya doğru gideceğiz. Zaten kuzeyinde şu an Rusya'nın işgal ettiği yerler. Burası işte Dinyeper Nehri. Tabii diğer bölgelere MSFS'te gidebiliyorsunuz yani şuralara. Hatta işte burada sanırım bugün ne oldu? Bugün müydü, dün müydü? Köprü falan havaya uçmuştu. Birisi kendini feda etmişti burada. Ya da işte Odessa'da mesela şey var. Yılan Adası olayını belki görmüşsünüzdür. Şurası. O hatta orada uçtum baktım ortama. İşte dediğim gibi MSFS'te aktarabiliyorlar bunları. Jenerik modeller, yapay zeka modelleri olsa da.
Burası nehrin doğusu şu an. Yerlere bakarsınız gerçek bir şekilde görebilirsiniz. Yani mekanı ve olayları belki işte daha iyi anlamak için msfs yardımcı olabiliyor. Hala doğusundayız nehrin. Şuralar bu hatta Ekşi'de bir harita falan yapmış birileri operasyonları gösteren dünyadaki. Yani şu kısım girdikleri yer. Şöyle dönelim şimdi batısına. Burada bir tren yolu var. Solda zaten stadyum var ama şu an adını bilmiyorum. Şöyle daha canlı yaparsak yine başladığımız noktaya geliyoruz. Aslında havalimanı olduğu yere geliyoruz. O tarafta kaldı tabii. Şu an nehrin üzerindeyiz.
Şu operasyon kısmını göstermek istiyorum aslında. Bu son işgal edilen yerler sanırım. Yani burada gösterene göre. Ya şuraya tabii gitmedik şu an, görmedik. Ama dediğim gibi şöyle şurası Kiev'in üstü. Şu an bulunduğumuz konum aslında biraz da bir bakıma. Ya özellikle şuralar.
Dingo. Dingo.
Yakıt bitti ya. Burada fotogrametri olmadığı için birebir gerçek binaları göremiyorsunuz. Şurada da bir havalimanı var. Hatta burada bir yerde bir askeri bir yer var sanırım. Şuralarda bir yerde kalıyordu ama. Yine tren istasyonu sanırım orada görüyoruz. Burası default bir havalimanı. Amacım göstermek olayın nasıl olduğunu. MSFS'te <laughs> böyle imkanlar var ama.
Burada bitirelim videoyu. Umarım her şey çözülür. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Akşam bir yayın var msfs ile ilgili kanalda. Belki bu Odessa, Kiev tarafını da uçabiliriz normal bir uçuş. Tabii şu an hava sahası kapalı aslında. Ama biz bir simülasyonda bakalım. Şu tarafları da göstermek gerekirse zaten görüyorsunuz şu an ortamı.